Allah'tan bir şey görmemiş ha.
Ben de çok korktum. Acaba ben Ece'yi alıp teyzeme mi gitsem buralar yatışana kadar?
Nevin, burada ikiniz de güvendesiniz. Ayrıca gözümün önünde durun istiyorum.
Ben Ece değilim Adem, beni kandırmana gerek yok, tamam mı?
Ne demek o ya?
Ne ne demek? Ceset gördüler denizde, daha neyi bilmek istiyorsun anlamıyorum. Ya Ece görseydi ne yapacaktın? Adem hadi gel gidelim buradan lütfen. Bu insanların belası bitmiyor. Bak iki hafta önce vuruldum, üstüne bu olaylar, kaçırılmalar bilmem ne. Görmüyor musun nasıl bir işin içine düştük?
Olmaz Nevin.
Ya neden olmaz? Başka bir işin şartları bu kadar iyi değilse ben yine de razıyım.
Burada kalacağız Nevin. Burada ikiniz de güvendesiniz. Benim işim bu ya. Benim görevime karşı bir sorumluluğum var. Ayrıca sen bu işi... Neyse ya. Benim işim var. Bitince gelirim. Sen de kızı yalnız bırakma.
Yaşıyor olabileceğini düşündük. Yani bir an önce müdahale edelim diye. Çıkardıktan sonra anladık ölmüş olduğunu. Hı. Adem, ben de savcı beye bildiklerimi anlatıyordum.
Hoş geldiniz savcım.
Tamam, kapatabilirsiniz. Daha işiniz var mı?
Yok Sayın Savcım. Arkadaşlar ilk ifadeleri aldılar.
İyi. Buradaki işiniz bitince Timur Bey'i de ifade için emniyete alalım. Bir de olay yerine bakalım.
Şu ihbarı yapanı bulmamız lazım. Ne derdi varmış bizimle öğrenelim. Ben biraz soruşturdum ama bilgi alamadım. Senin emniyette daha çok tanıdığın vardır.
Ben de sordurdum, bekliyorum.
Bekir abi. Adem abi. Timur Bey sizi bekliyor.
Tamam. Avukatlara haber verdim. Bizden önce orada olacaklar.
Basınla da ilgilen Özgür. Oraya gittiğimde kimseyle karşılaşmak istemiyorum.
Dert etme. Şimdi hallediyorum ben onu.
Bekir, o adamı bulacaksınız. Yasemin'i kaçıran, o cesedi evimin önüne atan adamı bulacaksınız.
Timur Bey biz...
Biz ne? Biz ne? İşini adam gibi yapsaydın bütün bunlar olmayacak değil mi?
Timur Bey haklısınız. Ama siz de bize yardım edin. İşbirliği yapalım. Bir sürü insanla çalışıyorsunuz. Yani bunca yıldır mutlaka biriyle ters düşmüşsünüzdür. Siz bana o isimleri verin. Ben tek tek araştırayım, adamı önünüze getireyim.
Şu ifade işini halledelim. Bekir sen benimle gel. Adem burada kal. Ev sende.
Ulan, ulan, ulan maşallah. Allah seni bağışlasın. Kurban olayım sana. Su gibi ömrün olsun.
Oğlum hadi sen çık biraz dışarıda oyna, tamam.
Yakında babasına kavuşacak inşallah.
İnşallah abi, inşallah. Vallahi kaç gündür yalan söylüyorum çocuğa da.
Ya görüyorsun bu Yasemin ne yılan. Ortaya çıktığından beri çocuğun başı beladan kurtulmadı. Sen hiç merak etme bacım. Ahmet'imizi o Timurların elinden alacağız Allah'ın izniyle. Sana o ihbarı boşuna yaptırmadık. Bacım şunu al bulunsun. Bundan sonra maddi manevi ne ihtiyacınız olursa abiniz buradadır. Geldiğinde Ahmet'in yüzüne nasıl bakarım sonra?
Allah razı olsun. Ya abi, siz bana bu ihbarı yaptırdınız ama bizim başımıza bir iş açılmasın sonra. O Timur denen adam bize bir şey yapmasın.
Hiç merak etme. Polisler Ahmet'imizi Timur'un elinden çekecek, alacak. O Timur da hapse girecek. Sen gönlünü ferah tut. Biz arada uğrarız yine. Bir sonra neden olursa ne sen bizi tanıyorsun ne biz seni tanıyoruz. Anlaştık?
Şimdilik.
E haydi Allah'a emanet.
Hayırlı haberlerle inşallah.
İnşallah, inşallah. Kapat yenge, kapat. Cereyan yapmasın. Ulan gördün paraya nasıl atladı? Ahmet bununla nasıl yaşamış oğlum? Kurtarmışız biz çocuğu. Hala bak, benim işim gücüm var, biraz yoğunum. Ben uğrayamam. Sen arada buraya gel, gözün kulağın bu avradın üstünde olsun. Gerekirse biraz yemle, taklaya gelmeyelim, tamam?
Tamam abi.
Abi.
Ulan, ulan oğlum ben sana ortalıkta dolaşma demedim mi? Ya Sinan ne işi var bunun burada ya?
Abi dedin dedin de.
E dedin dedin, maniye dibinde dolaşıyorsun.
Abi temizim ben. Kimse yok peşimde. Dikkat ettim. Hem ayıpsın. Öyle olsa ben fark etmez miyim abi?
Ya fark edersin, fark etmezsin kardeşim. Kumar mı oynuyoruz? Ya bak benim kafamı bozma. Benim başımı belaya sokma. Uza buradan, toz ol, yok ol, kaybol ulan, kaybol hadi.
Abi gideceğim. Tamam bir dinle. Bu Timur'un adamları her yerde Ahmet'i arıyorlarmış. Yani bizim de peşimize düşmesinler abi.
Ahmet karaya vurdu oğlum. İhaleyi de Timurlara kitlemişiz. O mevzu tamamdır. Sen hiç kafanı yorma, korkmana gerek yok. Sen benden uzak dur, bana bulaşma. Çok rica ediyorum. Turgut de oğlum hala buradasın. Kaybol.
Ne diyorsun?
Bak şuradaki de var abi. Bu da böyle.
Aha.
Burada da aynı adam. Böyle de bir fotoğraf var. Bu da diğer profil. Turgut'u zaten biliyoruz, yanındakine bakalım.
O zaman ben emniyetteki çocuklara bir gideyim. Bu arkadaş kimmiş iyice öğrenelim.
Adem'i arayayım mı abi?
Yok. Neyin nesi, kimin fesi iyice bir öğrenelim. Ondan sonra. Hadi eyvallah.
Eyvallah. Benim seni bir yerden gözüm ısırıyor ya. Dur bakalım.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Neredesin Kunduzi ya?
Yasemin.
Hala anlatmak istediğim bir şey yok mu? Çünkü işler artık kontrolden çıkmaya başladı. Farkında mısın bilmiyorum.
Hayır yok. Sana bildiğim her şeyi anlattım.
Aklım almıyor ya. Önce ikimizin videosu ortaya çıkıyor. Yetmedi senin bilgisayarından gönderilmiş olduğunu anlıyoruz. Sapanca'dan döndük. Burada evin önünde bir ceset var ve sen hala hiçbir şey bilmiyorsun öyle mi?
Sen benden şu an ne istiyorsun Adem?
Gerçeği Yasemin. Bütün her şeyin merkezinde olan biten her şeyin merkezinde sen varsın. Neden? Madem masumsun anlat.
Ben gerçekten kimin yaptığını ya da kimden şüphelenmem gerektiğini bilmiyorum.
Yakınında biri Yasemin. Her kimse yakınında biri. Ve bu kilidi açacak tek kişi sensin. Er ya da geç.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Evdeki güvenlik ekibi cesedi bulunca hemen beni aradı. Ben de polisi aramalarını söyledim ki öyle yapmışlar. Eve gittim, bir gördüm ki ceset Ahmet'e, karımın kuzenine ait.
En son ne zaman görmüştünüz?
Çok oldu.
Tahminen.
Ne diyeyim şimdi? İki sene, üç sene.